En uçta.
Hı hı.
Ya, bu artık arayış. Hani hangisini kullanır bilmiyorum. Cisse olabilir bence de. Hangisini kullanır bilmiyorum ama Valencia olmazsa artık onun içinden bir tombala yapacağız. Hangisi <laughs> çıkacak bakacağız.
Samat da olmaz herhalde ya.
Bence de Cisse en yüksek ihtimal gibi duruyor.
Samat da.
Bir bu. İkincisi Luis Gustavo'nun da ben aynı şekilde katılıyorum. 11'e dönebileceğini düşünüyorum. Luis Gustavo kolay kolay birkaç hafta üst üste kulübede oturtacağınız bir adam değil.
Neden Antep maçında oturttu kulübede sen?
Maça göre işte bak bu çok kritik bir soru. Burada teknik adam kalitesi ortaya çıkıyor. Emre Belözoğlu.
Bu maçın adamı Gustavo değil diyorsun. Zaten tam tersi bir dizilişle çıktı.
Evet, Emre Belözoğlu kaliteli bir teknik adam olacaksa maça göre strateji, maça göre oyuncu seçimi. Bence en önemli şey bu teknik adam için. Fatih Terim neden büyük teknik adam? Yeri geldi, hiç beklemediğin adamı oturttu kulübede. 2 hafta konuştuk değil mi? Taylan niye oturuyor diye. Ha sonuç aldı alamadı ayrı. Alanya deplasmanında aldı Taylan'ı oturturken. Emre Belözoğlu da bu seviyelere, bizim bahsettiğimiz o elit Türk antrenör seviyesine çıkmak istiyorsa maça göre plan, maça göre oyuncu seçimi. Bence en doğrusu bu. Ha buna şunu diyenler olabilir. Ya kardeşim öyle şey olur mu? Şampiyon takımların ezbere 11'i sayılır. Evet, örnek var karşımızda. Beşiktaş. Evet. Tabii daha olmadı ama yani şu an şampiyonluğun en büyük adayı olarak söylüyorum. Bir 11'i var. 12. ve 13. oyuncuları çok fazla değiştirmiyor Sergen Hoca. Bunu tercih ediyor.
Önceki sezonlara bakınca da söyleyebilirsin. Galatasaray'ın iki sezon üst üste şampiyonluğunda da yine aşağı yukarı belli, o
Birebir,
Kadro belliydi.
kadro belliydi.
bak birebir kopyasını söyleyeyim mi sana? 100. yıl Lucescu. Birebir kopyası. Bir Kaan Dobra <laughs> falan.
Ezbere sayarsın Beşiktaş'ın kadrosu.
Ahmet Yıldırım.
2-3 tane değişiklik böyle yani. Hiç, birebir aynısı Sergen Yalçın'ın bu yıl yaptığıyla Lucescu'nun yaptığı.
Zaten çok örnek aldığı bir hoca olduğu belli oluyor.
Bence de çok esinlendiği bir teknik adam. Ama Emre Belözoğlu'nun gördüğüm kadarıyla Sergen Yalçın'dan farklı olarak böyle bir tercihi, böyle bir kariyeri olacak gibi duruyor. Bu tabii kadro yapısıyla da alakalı olabilir. Az önce söyledim, Beşiktaş'ın zaten 12.si ve 13.'sü var. 14.sü yok yani. Dorukhan diyorsun, Dorukhan'ı söylüyoruz. Yani çok fazla süre alamadı, bitti diyoruz. Fenerbahçe'de öyle değil.
Ama Fenerbahçe'de zaten öyle bir kadro var ki iki farklı 11'i böyle oyun sistemine kadar kurgularsın.
O ya sadece orta sahadan 37 tane kombinasyon yaparsın.
Bundesliga'da böyle takımlar var mesela. Evet yani ben kafadan değişim. Kalecisine kadar değiştirebilecek bir sistem kurabiliyorsun.
Aynen. Belki bir tek kaleciyi
Şu an için hayır ama sezon başında evet.
sezon başında konuşsaydık katılırdım sana. Şu anda değiştiremezsin.
Şu anda kaleci sözümü geri alıyorum.
Kaleci dışındaki herkes.
Evet.
Nazım mı Gökhan mı? Burada oylama yapalım, 50-50 çıkar.
Hı hı.
Caner mi Novak mı? Oylama yapalım, 50-50 çıkar yani.
Bir Salah'ı belki Altay'ın
Evet.
Ha bir de Salah'ı yazarsın.
yanına yazarız.
Aynen öyle. Gustavo böyle bir adamdı son haftalara kadar, artık o da tartışılıyor. Belki de bu yüzden Emre Belözoğlu bu yolu seçiyor.
Evet.
Ben Başakşehir maçındaki 3 benzemez dedi ya kadro. 4 benzemez olur yani. 4. benzemez de Başakşehir maçı olur.
Luis Gustavo'nun mutlaka geri döneceğini düşünüyorum. Forvet'te de 5 tane adayım var, az önce saydım. Ama çok küçük farkla Cisse, ben de Mehmet'le aynı fikirdeyim. Cisse başlayabilir maça.
Peki bir de Trabzonspor Hatay karşılaşması, Hatayspor karşılaşmasını izleyeceğiz. Şimdi ciddi anlamda son haftalarda puan kaybı yaşıyor Bordo Mavili ekip ve karşısındaki rakip de hiç de hafife alınamayacak bir rakip Hatayspor.
Ankara Gücü'nü bir farklı yendiler. Kasımpaşa'yı deplasmanda 2-1'di sanırım. Onun dışı Trabzonspor'un son haftaları ciddi sıkıntı.
Kötü, evet.
Bir Alanya yenilgisi var iç sahada.
Beraberlikler var. Gol işte 1-1, 0-0, seri beraber.
Çok seri beraberlikler var. Sivas'ta, Kayseri'de Doğan'a takıldı.
Evet.
Bu periyotta bir tek Kayseri maçı nispeten iyi oynamıştı. Doğan'ın çok iyi performansı vardı ama Trabzonspor için de artık hani mazeretin olmadığı, galip gelmesi gereken maç diyorum ben.
Hı hı.
Hatay'da nispeten rahatladı ama tabii Hatay ligde her takıma
Hatay rahatladı mı diye bir şey yok. Hatay böyle bir Harlem havası var Hatay'da. Yani böyle çıkıp oynuyoruz düşüncesi de var.
deplasmanlarda bayağı sürpriz sonuçları da var. Farklı galibiyetleri var bu sene. Ben çok Anadolu takımlarında rastlayamadım.
Evet yani
Antalya'ya 6 attılar, sonra Kasımpaşa'ya 4. Bayağı Hatay'ın problemi.
oynadıkları oyundan çok keyif alan oyuncuları var bir kere.
Ama ben hani yine klasik klişe şeyim söyleyeyim, <laughs> kazanmak zorunda olan Trabzon diyorum. Trabzon kazanır diyorum.
Ergin.
Hatay öne geçerse hani maçın 15-20 dakikasında Trabzonspor için çok çok sıkıntılı bir maç olur. Abdullah Hoca'dan artık beklenti yani şey çok uzadı. Yani kadro bu çok kötü takım aldı falan ama şimdi ben hep şunu söylüyorum. Bakasetas gibi, Berat gibi, Yunus gibi direkt oynatabileceğiniz oyuncular da transfer ettiniz. Buna rağmen ofansif oyununuz çok ileri gitmedi. Çok şahıslara bağlı Nwakaeme Ekuban performansına endeksli bir Trabzonspor hücumu görüyoruz. Tamam, savunmayı iyi yapıyorsun. Uğurcan her maçın yıldızı oluyor neredeyse. Onu da çok iyi. Gol sayısı az ama
Onu da savunmaya katabilirsin.
evet.
Kaleci de bir savunmacıdır sonuçta.
Oraya kadar doğru kabul ama oraya kadar geliyor top. Abdullah Hoca evet Newton Hoca'dan aldı ve buraya getirdi. O süreçte çok saygı duyulacak bir iş yaptı. Kabul, iyi bir performans ama son 6-7 haftadaki performans iç açıcı değil. Bu sezonu böyle bitirmesi kabul edilebilir Trabzonspor camiası açısından ama yaz dönemi ve yeni sezonda biraz daha rakip yarı alanı düşünen Trabzonspor göreceğiz. Hatay maçı özelinde dediğim gibi golün dakikası çok belirleyici. Trabzonspor golü bulursa Hatay'ın yine ortak olma ihtimali var. Abdullah Hoca'nın korunaklı oyunundan dolayı ama golü Hatay bulursa ilk golü ister istemez Trabzonspor hocanın çok hoşuna gitmeyen ama zorunlu olarak oynamak zorunda olduğu bir oyuna geçecek. Bu da zafiyetleri getiriyor beraber.
Yapacağız muhtemelen sezon 11'i mesela. Ben Vitor Hugo'yu stopere koyarım mesela.
Net, kesinlikle.
Bu maç cezalı.
Hayır yani genel anlamda yani Trabzon'un savunmasını konuştuğumuzda.
O genel anlamda.
Yok yok, bu maç bence cezalı olmaması gereken ilk maçlardan biri
Sezon.
Evet.
yani. Hani büyük maçlar dışında.
Abdülkadir de döndü bu arada.
İlk Hatay'daki maçta da Vitor Hugo'nun golü kazanmış Trabzon.
Hayırlı olsun diyelim.
Aynen. Bu maç bence Vitor Hugo'nun cezalı olmaması gereken ender maçlardan biri.
Evet.
Çünkü hakikaten çok zor durumda bırakabilecek hücumcular var.
Evet.
Vitor Hugo'nun cezalı olduğu maçta da Akintola'nın cezalı olması aynı zamanda bence Trabzonspor'un da şansı aslında. Hani Vitor Hugo'suz savunmayı en çok zorlayacak adamlardan biri olurdu.
Hep Boupendza diyoruz ya Volkan.
Bence Akintola
Mesela Akintola
Bu Penza'sız da gördük Hatayspor'u yani.
Fenerbahçe'ye karşı Akintola yoktu, öyle hatırlıyorum mesela o maç. Hatay onu çok aramıştı 2-1'de.
Akintola Hatay sistemi için Boupendza'dan da önemli bir oyuncu.
Aynen.
Bir şekilde attırıyor. Diouf'u attırıyor. Boupendza'yı attırıyor.
Evet evet.
Ama o kritik bir eksik. Yunus da olmayacak. Muhtemelen yine Berat Baker Bakasetas gibi ya da Flavio Baker Bakasetas gibi bir orta saha göreceğiz. Ekuban'ın durumu
Ekuban'ı beklemiyoruz 11'de ama.
yine oynamayacak mı? Nwakaeme dönüyor. Ekuban yine yok.
Nwakaeme.
O da bence etkili. Ya Abdullah Hoca aslında basın toplantılarını izlediğim kadarıyla yavaş yavaş o hücum oyununa dönüldüğü için biraz daha fazla pozisyon bulduğu için Trabzonspor sanki kendi açısından bir gelişim görebiliyor takımda. Ama tabii ki izleyen açısından çok doyurucu bir futbol halen yok. Yani Trabzon halkı da, Trabzonspor taraftarı da bu tip takımları çok sevmez, açık konuşalım. Bunun bir üst versiyonu şeydi. Vahit Halilhodzic <laughs> Trabzonspor'uydu. Gerçekten o bir Fener maçı hatırlıyorum. Hani 80 dakika falan hiç topa değmeden sadece savunma yaparak 0-0 bitirmişti maçı. Ama yani uzun olmadı ömrü. Vahit Hoca'nın da uzun olmadı. Abdullah Hoca'nın da biraz daha o Karadeniz coşkusuna uygun Trabzonspor'un sloganlarından biridir o. Dik, dik oyna derler. Ona uygun bir yapıya
Evet.
Biraz Başakşehir futbolu gibi.
dönüştürmesi lazım.
Beşiktaş'ta da benzer bir kontrollü futbol.
İşte ya evet ama Başakşehir'de buna kimse niye böyle oynuyorsun demiyor.
Tabii.
Bak Beşiktaş'ta 6-7 ay sürdü serüven. Yani çok hoşuna gitmiyor benim bu söylediklerim, biliyorum. Ama şimdi Trabzonspor, Beşiktaş yani bir yere kadar, yani o 6-7 senede Başakşehir'de oluşturduğu süreyi Beşiktaş'ta, Trabzonspor'da
Bulamazsın, mümkün değil.
O sabrı bulman mümkün değil.
bulabilmen çok kolay değil. Bak oyun felsefesinde ısrar etmesine saygı duyuyorum, katılmasam. Ya bir oyun tarzı değil mi? Bir tarz, teknik direktör tarzı oluşturmuş bir adam Abdullah Avcı. Ama oraya da çok saplanıp kalmaması lazım. Bu gelişime açık olması lazım. Çalıştığı kulüple beraber düşünerek. Hücum anlamında söylüyorum.
Peki, teşekkür ediyorum. Süremizin sonuna gelmişiz. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.